Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bana vesile ile yaklaştınız. Evet, bunu söyleyenler çok. Bizim dinimizde ruhbanlık yok. Bizim dinimizde papazlar gibi günah çıkarma şudur budur yok. Ancak ilahi dinde yarış var. Takva var. Vesile var. Çünkü peygamberlere vesile melekler oldu. Cebrail Aleyhisselam şöyle namaz kılır, şöyle yapılır ve miracı ne yaptı? Cebrail Aleyhisselam götürdü. Allah'la kulu arasında vesile oldu. Peygamberler de Allah'la kulları arasında bir vesiledir. Bana vesileyle yaklaşın. Kulum bana nafile ibadetle yaklaşır diyor. Kulum bana nafile ibadetle yaklaşır. Ey müminler, namazı kıldıktan sonra hemen otururken, yanlarınıza ayaktayken beni zikredin. Kesiren kesira sık sık zikredin. Çünkü kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur, rahat bulur diyor. Allah'ı zikredenle etmeyen arasında fark nedir? Tekrar bir hadis-i şerif var. Ey ashabım, siz ıtırcı dükkanına gitseniz, kokucu dükkanına, ıtırcı değil, kokucu dükkanına gitseniz, hiçbir şey almasanız, onun kokusu size siner. Bir de demirci dükkanına gitseniz, hiçbir şey almasanız da oranın isi ve ateş cingısı üzerinize sıçrar. Şimdi demirciyi kötülemek, ıtırcıyı övmek değil de burada demek istediği, siz salih insanlarla beraber olun. Takva insanlarla beraber olun, size kötülük gelmez. Onlardaki ıtır, onlardaki Allah sevgisi, Muhammed sevgisi, Kur'an sevgisi size de sirayet eder. İnsanlarda bir cereyan var. İnsanlarda bir manevi hal var. Nasıl mıknatıs var da demiri görür de çektiği gibi, insanların, imanlı insanlarda zayıf insanları ne yapar? Kendisine doğru cezbeder. O da ona yaklaştığı zaman aynen o da o cereyanı alır, o sevgiyi alır, ibadet yapar. İsterseniz sına bir güvercinci kuşçunun yanına varın. Kuştan bahsederken bahsederken siz de kuştan bahsedersiniz. Motor tamircisinin yanına varırsınız. Motordan anlatırken sen de motordan anlamaya başlarsınız. Bir kumarcının yanına var, onu oynarken bakıyor ki bedava kazanıyor, ben de kazanayım der.